Size açım demedim mi? Karnım gurulduyor diye yalvarmadım mı? Ne diye her şey kutsal balıklardan beklersiniz? Ne diye kutsal gölün etrafına üşüşürsünüz? Parayla, parayla karın doymaz. Duayla karın doyar mı? Bunların hepsi senin suçun. Sen de artık bir boka yaramazsın. Çöpsün sen, çöp! Bunların hepsi senin suçun!
Dikkat dikkat! Tüm vatandaşların dikkatine. Ülke yönetimi şu andan itibaren demokratik nizamı sağlayacak ellere geçmiştir. Tüm vatandaşların evlerinden ayrılmayarak gelişmeleri takip etmelerini önemli rica ederiz. Şimdi geçici hükümet liderinin millete hitabını dinleyeceğiz.
Sayın vatandaşlar! Oo.
Ne oldu be sana, ne oldu?
Sayın vatandaşlar!
Paramparça olmuşsun. Şimdi ben seni nasıl düzelteceğim ha?
Canım pardon.
Şimdi ben seni nasıl düzelteceğim?
Sayın vatandaş!
Her şeyim senin için verdim ben.
Canım susar mısın?
Yıllarımı şeyimi şimdi ben seni nasıl düzelteceğim ben?
Devrim yaptım, konuşacağım. Sayın vatandaşlar! Sayın ulan sus lan!
Her şeyim senin için.
Sus lan!
Bir gün uyanırsın, tankla topla tüfekle senin kapına belirim, senin evine bomba atarım ha!
Sus lan! Sayın vatandaşlar! Yıllardır bu aletleri keyfine çile çektiniz. Gün oldu aç kaldınız. Çöp tenekeleriniz bomboş kaldı. Ama o yedi. Patlayıncaya kadar yedi. Gün oldu. Şu boş çöp tenekelerinde boşuna yiyecek bir şeyler aradınız. Bunca yıllık ızdırap, bunca yıllık acı karşısında ne buldunuz? Boş çöp tenekeleri. Bu adalet midir? Bu insanlık mıdır?
Değil tabii, şu kadarcık bir şey. Ağzı var dili yok. Yapılır mı buna bu be?
Yavrum sus. İktidarı ele geçirdim, ekonomim düzeldi. Sana yenisini alırım. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi ülkemize çöken felaketle bardağı taşıran son damla oldu. Müdahale tam zamanda gerçekleşmiş ve başarı sağlamıştır. Bundan böyle evlerinizin önünde ağzına kadar dolu çöp tenekeleriniz olacak. Bundan böyle haraç mezat insan satışını kaldırıyorum. Herkes istediği kişiyle evlenebilecek. Geçici hükümetimiz eski iktidarı feshetmiş, cumhuriyeti ilan etmiş, vatandaş artık kendi seçtiği nalet politikacılar tarafından yönetilecek ve bir anayasa taslağı ve seçim kanunu hazırlayacağız. Hayırlı olsun.
Artık iflah olmaz. Artık iflah olmaz. Yapılır mı buna bu be? Yapılır mı ya?
Sus bak, devrim yaptım, yoruldum, dinleneceğim.
Lan bu uyuyor be.
Dur bakayım. Uyumuyor, uyuyor gibi yapıyor.
Salak! O daha nereden bilecek bu uyuyor gibi yapmayı?
O değil de radyoda söylediklerini yapmaya kalkarsa.
Ya şu buğdaylar konusundaki kararı değiştirirse?
Bu da ön yola gelir nasıl olsa öncekilerden farkı ne?
Olsun olsun biz yine tedbiri elden bırakmayalım.
Artık iflah olmaz, artık iflah olmaz. Yıllarca uğraşarak her şeyimi bunun için verdim ben. Nasıl düzelteceğim?
Siz kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz?
Size bağlılıklarımızı bildirmeye geldik efendim.
Tanrı sizi korusun.
Tanrı sizin boynunuzu 3 metre yapsın efendim.
Bildiği gibi yapsın.
Aman aman yeter yeter. Dilenci gibi Tanrı'sa şunu yapsın, Tanrı'sa bunu yapsın. Ne bir dileğiniz mi var benden? Karnınız aç mı?
Ülkeyi kurtardınız efendim. Saygılarımızı sunarız.
Yüzyıllardır çekilen acıların, yapılan işkencelerin sembolü. Bayrağı oldunuz efendim.
Ya bu kadar da çabuk olmaz. Devrim yaptık. Bir saat oldu, bolluk oldu. Bu kadar da çabuk olacağını ben tahmin etmiyorum.
Konuşmanızı dinledik efendim. Çok güzel bir konuşmaydı. Yalnız ufak bir kısmını anlayamadık. Vatandaşlar istediklerini bol bol yiyebilirler dediniz.
Evet, tam olarak böyle söyledim.
Buğdayla mı efendim?
Evet, yiyecek başka bir şey olmadığına göre.
Yalnız efendim şöyle bir konu var.
Evet.
Buğday diyorsak bazı şeyleri de göz ardı edemeyiz hani yani. Buğday konusu biraz hassas.
Yavrum sen kendini ifade etmekte zorlanıyor musun? He? Devrim yaptım artık, düşünce özgürlüğü var. İstediğin gibi konuş. Sen bana küfür mü ettin? Sen bana nasıl küfür edersin lan?
He? Sen benim kim olduğumun farkında mısın? İktidarım var lan! İnsan mıyım ben lan? Ben devletim oğlum, bana nasıl küfür edersin sen? Sen bana nasıl küfür edersin lan? Nereye girdin lan orada sen? Sen bana nasıl küfür edersin lan? He? Sen benim kim olduğumun farkında mısın? Mındık aralının çocuğu!
Ne küfür ediyorsun be?
Sen bana küfür ettin, ben de sana küfür ettim, ödeştik!
Ben sana küfür etmedim ki, yumurcağı dedim onu.
Aa efendim oyuncağı demiş, oyuncağı demiş.
Ha, öyle dediysen bir düşünce özgürlüğü var yani isterim.
Madem ki huzurunuzda konuşma hakkını bize verdiniz efendim, arz ederim.
Evet.
Vatandaşlar istedikleri gibi her şeyi yiyebilirler dediniz.
Dedim.
Vatandaşlar buğday yiyemezler efendim.
Neden yemezlermiş?
Çünkü efendim bildiğiniz gibi devrilen iktidar zamanında kutsal balıklar öldüğü için biz halkın elindeki buğdayı alıp yerine dört misli kara tohum veriyorduk.
Tabi o zamanlar tabi kutsal balık işi deniyordu da. Yani şöyle bir soru var yani. Acaba diyorum vatandaşlardan biri balıkları iyi olabilir mi acaba diye soruyor.
Haşa!
Haşa!
Haşa efendimiz!
Ben de öyle düşündüm tabi. Vatandaşlarımızın dini inançlarına meşgul bulundukları inkarı kabil olmayan bir gerçektir değil mi?
Ha tutuyor ya, tutabilir.
Ya bana söylediklerinizde şöyle bir şey anlıyorum, diyorsunuz ki eski yasalar gelsin onun gibi şeyler. Ben nasıl açıklarım? Devrim yaptım, sebebi yok yani. Bana bir sebep bulun. Ben de sizin söylediklerinizi bir düşüneyim o zaman ha.
Kullarınız sizin için her şeyi düşündüler efendim.
Vatandaşların bizden yani sizden alacakları şey paha biçilmez değerdedir.
Ne onlar neymiş?
İşte bunlar.
İşte bunlar efendim.
Siz nereden buldunuz bu ayak bacakları?
Dış ülkelerin getirdiği yardımdan efendim.
Dış ülkelerin getirdiği yardımlardan böyle sabun, tırnak makası, saçma sapan şeyler çıkmıştı.
Efendim, öncelikle şu konuda anlaşalım ki vatandaşa her istediğini vermek çok büyük bir hatadır. Yani vatandaştan almamanız gereken tek şey vatandaşın ümididir. Ümit vatandaşı ayakta tutar. Biz bu gelen yardım malzemesindeki ayak bacakları alıp vatandaşa sadece ayakkabıları verdik ki onun ümidini ayakta tutmuş olduk. Şimdi arz edebildim mi efendim?
Arz ettin, arz ettin. Ya siz ne şerefsizmişsiniz. Siz de malının yüzüne bakılmayacak, yatacak yeri olmayan adam.
Abi siz var.
Söyleyin benden ne istiyorsunuz? Nasıl anlaşırız? Hadi bakalım.
Gayet basit efendim. Vatandaşlar eskisi gibi buğdaylarını hükümete teslim edecekler.
Tutuyor, vallahi tutuyor.
Ya ben bunu nasıl açıklarım vatandaşa? Nasıl alırım eskisi gibi buğdayı elinden?
Biz elbette ki onu da düşündük efendim. Bir ayak bacak fabrikası kuralım dedik. Bunlar da onun ilk imalatı oldu. Daha sonra halktan aldığımız buğdayın bir kısmını dış ülkelere ihraç eder, yerine daha güzel ayak bacaklar alırız dedik.
Ayrıca bu hamle o büyük kalkınma planınızın ilk temel ayağı olmuş olacak. Dolayısıyla ülkede size karşı artan minnettarlık sizin içinizi huzurla dolduracaktır.
Yes, tamam. Her şey dilediğiniz gibi yapın. Eski yasa yürürlükte kalacak. Ama unutmadan bu ülkede kutsal balıkları yiyecek inançsız var mı?
Haşa, haşa.
Var.
Delikanlı o kazıkta bağlı kalacak. Ya şunu da kaldırın ya. Alın alın alın.
Anlayış göstereceğinizi biliyorduk efendim.
Anlayış göstereceğinizi biliyoruz efendim.
Tuttu, vallahi tuttu. Her şey eskisi gibi oldu artık. Bir kurdum selam veriyor. İki kurdum hem selam veriyor hem yürüyor.
Seçim var, seçim.
Üstadım, bunlar yargıçlar değil mi?
Hayır, görmüyor musun? Onlar parti
Lan şu üç tanesi amma da çok derebeyine benziyor ha.
Arkadaşlar, alkışlarınız bittiği zaman vaatlerime başlayacağım. Teşekkürler. Sayın vatandaşlar, partimiz yüksek iradenizle iş başına geldiği takdirde ilk iş olarak bir ayak bacak fabrikası kuracaktır. Ayrıca her eve alacağımız kutsal fanuslarla kutsal balıkları artık evinize de taşımanın vakti geldi. Bitmedi. Su partisine vereceğiniz her oy yürüyebilen, her oy koşabilen, her oy istediği takdirde sprint de alabilen ayak bacak sahibi vatandaşlar demektir.
Hemen açıklıyorum, sprinter kısa mesafe koşucusu demek.
Siz vatandaşlarımız oylarınızla biz Hava Partisi'ni başa getirdiğiniz takdirde ilk ve en önemli iş olarak bir ayak bacak fabrikası kuracağız.
O zaman biz ne olacağız?
Siz vatandaş değil misiniz?
Vatandaşız elbet. Bu kötünün vatandaşlara koltuk değneği yapıp satan ekstra girişimci vatandaşlarız. Bizim geçimimiz bundan. Biz aç mı kalacağız?
Hayır, tabii ki. Bizi başa getirdiğiniz takdirde sizin gibi özel girişimci vatandaşlara da her mahallede birer koltuk değnekçi yetiştirerek onların da geçimlerini sağlamış olacağız.
Sayın vatandaşlar, öncelikle bizim öyle kısa mesafeyle, öyle havayla civayla pek işimiz olmaz. Biz uzun soluklu çalışırız, sloganımız traditional, yani geleneksel. Dolayısıyla biz her şeyi olduğu gibi bırakacağız. Yalnız kutsal göldeki balıkların sayısını arttıracağız ki Yüce Tanrı'ya daha yakın olun, değil mi? Ayrıca bir ayak bacak fabrikası kurulması da partimizin öncelikli gündemidir.
O zaman biz değnekçiler ne olacak?
Ama sen ne arıza bir adamsın. Partimiz onu da düşünüp programına almıştır. Kötürüm vatandaşlar arasında bir kura çekilecek. Kurayı kazanamayanlara kesinlikle ayak bacak verilmeyecek. Bu sayede bu ekstra girişimci vatandaşlarımızın da kalkınması sağlanacak.
Peki ona ne yapacaksınız? Biz ne olacağız?
Oylarınızı bize, Su Partisi'ne verin.
Oylarınızı bize, Ateş Partisi'ne verin.
Oylarınızı bize, Hava Partisi'ne verin.
Bu böyle olmayacak. Karar veremiyoruz. Bence oyları saçalım. Kim daha çok oyu kaparsa o geçsin başa canım.
Evet.
Ah, demokrasilerde gelinen son nokta.
Hadi o zaman. Oylar!
Haydi, orası da, orası da, Dadaşı, Dadaşı geldi. Hadi bakalım.
Sende kaç oy var?
Ben de 9.
Bende de 5. Kaç yapar?
18.
Sende kaç oy var? 8. Bende de 9. Kaç yapar?
35.
5 daha eklersek kaç yapar? 40. 40 yapar.
Neredeyse kaybolur.
Ayak bacak herkese görünmemiş kalkınma, biri bize dur dese. Duramaz herkes kol kola, duramaz herkes kol kola. El ele kol kola, el ele kol kola. Kafa gücü bilek gücü görünmemiş kalkınma, alın size fabrika. Hep beraber yan yana, hep beraber yan yana. El ele kol kola, el ele kol kola. Ayak bacak fabrikası. Uğur ola hayrola, uğur ola hayrola, uğur ola hayrola.
Değişen hiçbir şey yok.
Öküzlerin azizliği.
Herkes ayağını bacağını taktıysa
Başlayabiliriz.
Haydi bak.
Sayın vatandaşlar, lütfen, lütfen. Bizler 3 ayrı yönde ve tutumlu olan parti başkanları. Bugün tek bir dava, milli bir dava için birleşmiş, yetmemiş, kadromuzu genç ve kuvvetli isimlerle güçlendirmiş ve bunun sonucunu almış bulunmaktayız. Bundan bütün parti başkanları olarak büyük de mutluluk duymaktayız. Bugün ülkemize çöken kötürümlük felaketine uğramış vatandaşlarımıza geceli gündüzlü, sabahlı öğleli, tırnaklarımızla kazıyarak kurmuş olduğumuz ayak bacak fabrikasının ilk ürünlerini kendi ellerimizle takmış olmanın vermiş olduğu gurur, mutluluk ve huzur içerisindeyiz.
Bugün vatandaşlarımız yürüyebilecekler.
Bugün vatandaşlarımız koşabilecek.
Bugün vatandaşlar korkunca kaçabilecek.
Bugün vatandaşlar zıplayabilecek.
Bugün siz değerli vatandaşlarımız istediğiniz takdirde seksek oynayabileceksiniz.
Bugün çok önemli bir gün. Partilerimizin ve devletin işbirliğiyle yapılan planın uygulamasına başlıyoruz ve ülkeyi en kısa zamanda kalkındırıyoruz. Tabii yani böyle konferanslar, serilerler bana kalıyor. Ya bunları yapmaktan işimi yapamıyorum, arazi oluyorum desem espri yaparım size.
Açayım açmayayım mı? Açsana! Al açtım! Hayırlı olsun!
Evet, bizleri bugünlere getiren tabii değerli şefimiz ve değerli parti başkanlarımız için hep beraber bir dua edelim.
Bir de dua edecekmişim. Şu ele bak be, şu şansa bak. Sen git de onca kişinin arasından seçe seçe sapsarı iğrenç koltuk değneklerini seç. Şu ele bak be, şu şansa bak be. Aa, dua edecekseniz edin. Bana ne karışıyorsunuz? Hem koltuk değneğiyle gez hem de dua et. Lafa bak. Kura çekmeden önce bir de kutsal balıklara dua etmiştim. Tam elimi daldırdım kura torbasına. Bir de çektim ki. Koltuk değneği.
Koltuk değneği.
Şöyle bak, şansa bak be.
Üstadım, çok lazım değil ama bize de ayak bacak verebilecekleri bir ülkeye gidelim.
Gidelim ya, bizim de sprinter olabileceğimiz bir ülkeye gidelim.
Sayın vatandaşlar, biraz önce gördük olmadı. Denediniz olmadı. Neden? Ayak bacak yeni. Çapaklı. Tabii onun açılması için tekrar bir hadi yer etsin orada. Hadi kalkın hadi hadi hadi. Benim milletimi, benim vatandaşımı, halkımı dünya görsün. Hadi.
Bir kurdum mu selam verecek. İki kurdum hem selam verecek hem yürüyecek. Üç kurdum mu hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak. Dört kurdum mu hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak hem yatacak. Beş kurdum mu hem selam verecek hem yürüyecek hem duracak hem yatacak hem de gözlerini kapatacak.
Bugün koca bir devrin, acısıyla tatlısıyla geçmiş koca bir devrin dönüm noktasında bulunuyoruz. Vatandaşlar ayak bacak sahibi oldular. Vatandaşlar artık yürüyebiliyor, hoplayabiliyorlar. Sınırsız bir özgürlük, engin bir mutluluk geliyor artık.
Vatandaş artık dilediği şekilde grev yapabilecek, yöneticinin karşısına dikilecek, hakkını arayacak.
Ne yapıyorsun? Çözme onu, çözme!
Çözme onu, bakmadan ayrı olursun ya.
Dur yahu, ne yapıyorsun? Çözmesene onu.
Sus be! Sana mı soracağım be?
Bırak onu, çözme onu. Her şey onun yüzünden oldu zaten. Alçak! Namussuz herif!
Sus be! Salak kadın! Şu an tek bir ümidimiz var, o da onun sakladığı buğdaylar. O buğdayları alırız, dış ülkelere satarız. Daha sonra dış ülkelere satmakla kazandığımız o parayla sana daha güzel, daha çiçeği biçilip, cık oturalım, ayak bacakta alırız.
Bir dakika, bir dakika. Buğdayları satıp ayak bacak mı alırız dedi?
Hı.
Bu ayak bacaklar fabrikanın malı değil miydi?
Ha?
Ya hep gideceğiz gideceğiz dedik ama şimdi muhtemelen
Yok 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 yok. Bu sefer kesin ve katı olarak gidelim. See you later.
Hayatımın en mutlu günlerinden birini yaşıyorum. Vatandaşlarım ayak bacak sahibi oldular. Bu mutluluğu bizim kadar duyabiliyor musunuz?
Hadi bakalım delikanlı. Artık bütün ülkenin herkesin umudu sende. Hadi bakalım buğdaylarını al getir.
Hep bugünü bekledik zaten. Hadi koş delikanlı koş.
Bak yumurcak da senin için dua ediyor. Seni ne kadar çok sever bilirsin.
Onun kurtuluşunu gösteren yüce şefe binlerce şükürler olsun. Ya gelmezse?
Kim? Kim gelmezse?
Ya delikanlı kızla beraber buğdaylarını da alıp kaçarsa?
Aa, getirme aklına böyle şeyler. Gelir o gelir.
Gelir, gelecek.
Gelmez.
Gelecek! Rüyamda gördüm delikanlıyı. Kutsal gölde yüzüyordu çıplak. Gelecek!
Ya gelmezse delikanlı değil zaten.
Neredeler? Kimler? Öküzler. Gittiler. Geçmiş olsun. Ne oldu? Depodaki bütün buğdayları yemişler.
E bütün buğdaylar öküzlerin yediğini nereden anladınız?
Not bırakmışlar.
Sapsarı başaklar tüm dağları kaplayacak. Vatandaş ürettiği buğdayı dış ülkelere satacak, kazancıyla ihtiyaçlarını giderecek. Artık emeğinin karşılığını bulacak. Günlük nefesleri artık.
Şefim, yoruldunuz, köşkünüze geçelim mi?
Vallahi çok yoruldum. Gel sen blok flüt çalayım mı?
Herkes hep böyle mi kalacak?
Vatandaş, Yüce Şef'in bildirisidir. Sizlerin arasında doğan bu kardeşlik duygusunu göz önüne alarak ve bu kargaşalığa bir son vermek üzere Yüce Şefimiz kısa bir süreliğine sizlerin refahı, devletin bekası için devrik hükümet zamanındaki anayasayı tekrar yürürlüğe koymuştur. Sayın vatandaşlar
Haydi, haydi orası da para tutucu. Hadi kalk, kalk. Kalksana.
Tuttu. Vallahi tuttu. Her şey eskisi gibi oldu. Her şey eskisi gibi oldu. Artık bir kurduğumu selam veriyor. İki kurduğumu hem selam veriyor hem yürüyor.
Oyunumuz burada biter.
Gerisi dışarıda sürünüp gider.